Selam, hoş geldiniz. Bir O ve sen açılımı yapalım. Şu tarafa onu, bu tarafa sizi alacaktım. Bunu açmak istiyorum. Ne gelmiş? O Kupa Şövalyesi. Romantizm, duygular. Ee, iki iki mi gideyim? Evet, iki iki gideyim. Peki, <laughs> gündeminde biraz e, duygularını ifade etmek ama aynı zamanda baştan çıkarmak da var. Bir kart daha alalım. Kupa Şövalyesi'nin yanına Tılsım Sekizlisi. Güzel geldi. Çok tutkulu ve de aynı zamanda kararlı. Bu konuda çaba gösterecek, harekete geçecek, eylem enerjisi var burada. Galiba sizinle olacak olan <laughs> ilişkisini ya da size karşı duygularını böyle göstermenin ve bunları büyütmenin e, yollarını arıyor. Bu konuyu da kafada biraz böyle yani idealize etmiş. Bu konuda kararlı gerçekten. Sadece böyle boş duygular, hani havada kalmış duygular, e, yerleştirilemeyen duygular yok. E, bunu eyleme dökmek ve ortaya koymak var. Ay, kılıç onlusu. Sizin tarafa kılıç onlusu geldi. Neden? Neden böyle bitik hissettiniz? Bu ilişkiden üç kart alacağız demek ki. Bu ilişkiden ümidi mi kestiniz? Canınızı mı yaktı? Hmm. Peki. Yani değnek yedilisi ve değnek teklisi kılıç onlusunun üstüne. Siz biraz kendinizi korumaya almış görünüyorsunuz sizin taraf. Ee, artık neler yaşandıysa burada, çünkü olumsuz bir şey çıkmadı size karşı. Bu kişinin enerjisi çok yüksek ama zannediyorum ki sizdeki bu puslu havayı dağıtmak istiyor. Ee, bir şeyleri telafi etmek istiyor. Bence siz de karşı taraftan adım bekliyorsunuz. Şurada gördüğüm, benim yapacak bir şeyim yok. Ben kendi düşüncelerimi, kendi duygularımı savunacağım. Kendi alanımı savunacağım. Çünkü hani kendimi böyle bir yenilmiş hissediyorum. Yenilgiye uğratılmış hissediyorum diyorsunuz sanki. Hayal kırıklığına uğratmış bu insan sizi bir noktada. Ee, çok fazla hareket etmeyişi bile hani hayal kırıklığı yaratmış olabilir. İlla ki böyle kötü bir hani kötü bir deneyim yaşadınız, bilerek canınızı yaktı demiyorum tabii ki. Öyle de olmuş olabilir ama ben sizi çok bitkin gördüm. Yani kendi hayatınızda bitkin olmayabilirsiniz. Bu ilişkiye bakış açınızla ilgili bu artık kime niyet ettiyseniz ve tabii ki uyanları alın sadece. Aynı zamanda enerjiler böyle karşılıklı değişebilir. Bu taraf siz de olabilirsiniz ama ben öyle niyet almıyorum.
Ee, evet, yani ben kendi alanımda duracağım. Birisi adım atacaksa o karşı taraf olmalı. Bir cesaret gösterecekse, bir şeyleri açıklayacaksa, iletişime geçecekse, her neyse beni ikna edecekse bu karşı taraf. Ee, benden böyle artık çok fazla bir şey beklemesin. <laughs> Yapacaksa o yapsın. Onun yaptığı hareketlere göre, eylemlerine göre, söylediklerine göre ben onunla ilgili ve bu ilişkiyle ilgili kararımı vereceğim. Ondan bir şey bekliyorum diyorsunuz. Ama aslında sizde de böyle bir istek var, bir tutku var yani. Sadece eylem yok. Eylem karşı tarafta, kara, taraftan da gelebilir tabii. Peki buraya biraz kart alalım o zaman. Burası çok kararlı geldi. Dediğim gibi burayı bayağı sonuna kadar e, zorlamak istiyor. Zorlamak derken şansını zorlamak, kullanmaktan bahsediyorum tabii ki. Karşı taraf bir romantik. Aa evet. Yani romantik bir modda. Hmm. Peki, yani romantik bir modda, duygular yüksek, sizinle de paylaşmak istiyor bunları ama çok ikna edici ve çok güven verici bir şekilde pa- paylaşacak. Böyle göründü. Çok kararlı, yani çok tutkulu ama çok kararlı. E, kafaya koymuş, ben böyle görüyorum ve hayırı cevap olarak kabul etmiyorum diyor. Ee, yani öyle ya da böyle, hani böyle böyle bir şey söylerim. Ona ikna olmazsın. O zaman seni ikna etmek, e, kararını değiştirmek ya da bana inanmanı sağlamak için hani bir de böyle denerim ya da işte daha fazla detay veririm, daha fazla açıklarım. Bunun için uğraşacağım. Ben burayı büyüteceğim. İyileştirmesi gereken konular varsa onları da iyileştirmek konusunda kararlı. İlişkiyi böyle geliştirmek, çoğaltmak, büyütmek, ilerletmek için de kararlı. Ve yani sizin biraz isteksizliğiniz var hakikaten. Sizdeki bu isteksizliği bu kişi görüyor ama buna da bir çözüm üreteceğim diyor yani. Kılıç ası çok keskindir. Ee, çok kararlıdır ve bir yolunu da bulur yani. Kararını, ben kararımı verdim. Hani senin bu halini bu şekilde görmek istemiyorum. Seni böyle görmek istemiyorum. Bana böyle kendini müdafaa ettiğini görmek de aslında benim canımı sıkıyor diyor burada. Sizin de ondan hareket beklediğinizin farkında. Bu yüzden e, burası epey kararlı geldi. Şuraya kart alalım o zaman. Sizde ne var? Aa, siz bakın emin değilsiniz hala. Ya istiyorum da istemiyorum.
Ee, gitmeli mi, kalmalı mı? Bir şans daha vermeli mi bu kişiye? Bilemiyorum. Yani ay aynen öyle yani. Ee, hani ne seninle ne de sensiz. Ee, gitmeli mi kalmalı mı dedim gerçekten. Böyle bir sizin tarafta, sizin adınıza konuşuyor gibi olmayayım ama enerji böyle çıktı. Yani olmuyor, hani olmuyor, olacağı yok. Zaten bir hayal kırıklığı, bir üzüntü yaşadığım kılıç onlusu az buz bir şey değildir yani ve acının artık son sona ermesini istersin, böyle doruk noktaya çıkmıştır. Hmm, galiba hani bu sayfayı kapatsam daha iyi dediğiniz bir şey. İçten içe de böyle şey istiyorsunuz. Siz bu kadar üzüldüğünüz ve yıkıldığınız ve yıldığınız için evet bir şey yapmayacaksınız ama karşı taraftan bir şey bekliyorsunuz. Bir eyleme geçsin, bir çözüm getirsin konuya istiyorsunuz böyle içten içe. Buna uyanlar alsın. Ee, inanmak istiyorsunuz öyle söyleyeyim ama öyle basitçe gelmekle falan inanılacak bir durum da yok. Çok şey yaşanmış. Ee, böyle kendinizi sorguladığınızı görüyorum. Hani bu acaba toksik bir ilişki mi, işte karmik bir ilişki mi? Hani hayatımdan çıkarsam daha mı iyi olur? Beni üzmeye ve zarar vermeye daha fazla devam edecek mi? Ee, yoksa hani bir şeyler yapacak mı bu konuda, ama yapsa bile öyle basit şeylerle burası kurtulabilecek bir şey değil diyorsunuz sanki. En baştan her şeyi çok iyi planlaması lazım. Her şeyi çok düzeltmesi lazım. Çok doğru adımlar atması lazım. Çok kararlı olması lazım. Ancak yani bunu hani normal bir insanın da yapacağından daha fazlasını yaparsa ikna olurum. Çünkü öncesinde böyle bir eksi seviyeye çekmiş. Bunu önce sıfıra getirip sonra üstüne koyması gerekecek. Ama böyle kopamadığınız birisi gibi de hissediyor olabilirsiniz. Ya da içten içe hani e, bir gün hani o da bunun farkına varacak diye düşündüğünüz biri. Sizde işte böyle bir isteksizlik var. Yani sizin tarafınızdan bir şey yapılması konusunda isteksizlik ama karşı taraftan da çok büyük adımlar beklemek. Ama bu kişi şu anda bunu görüyor, farkında yani ve çok dediğim gibi çok kararlı geldi. Tılsım sekizliniz var burada. Yani kapında yatarım demektir. Hani neredeyse baş koyduğum şeyi başarana kadar ve böyle e, gücümün son artık damlasına kadar uğraşacağım. Elimden gelen her şeyi yaptım demeden burayı bırakamam. Yoksa ben de bundan pişman olurum. Yani e, her şeyi yapmaya razıyım. Gerçekten çok kararlı geldi ve yani iki tane tılsımınız var. E, burayı oluruna bırakmak gibi bir durum yok burada. Peki, devam edelim.
Karşı tarafa kart alalım. Ay şimdi de tılsım dokuzlusu geldi. Ne yapıyor bu kişi? Bu kişi hmm, yani ben ortaya bir çaba koyacağım. Ee, hiçbir hani şey emek, çaba karşılıksız kalmaz. Bunun karşılığını alacağım, ödülünü alacağım, bu işi başaracağım, kafaya koydum diyen biri var yani sizinle ilgili. Hmm. Değnek sekizlisi ya, inanamıyorum. Sizinkinin enerjiye bakın, uçuyor yani şu anda. Ee, ama bildiğiniz biri ama bilmediğiniz, çok öngöremediğiniz, böyle hareketleri yakıştırmayacağınız, beklemeyeceğiniz biri. Bilemiyorum artık ama biri size hızla gelmek ve koşmak istiyor. Zaten burada şövalyesi var, tılsımları tek tek dizdi. Sizin için para harcayacak olabilir bu arada. Yani olur ya, kimisi lüksü sever, kimisi elle tutulur şeyler görmek ister. Ee, yani ben imkanı olduğu ölçüde harcayacak demek istiyorum tabii ki. <laughs> Ve beni de yanlış anlamayın. Ee, ama öyle de göründü gerçekten. Ee, daha önce de biraz böyle cimrilik de yaptığı konular varsa herkesin ilişkisi farklı tabii ki, bilmiyorum. Yani para da harcayabilir yani. Ee, çalıştım kazandım senin için harcıyorum diyecek gibi bir şey çıktı ağzımdan. Demek ki duyulması gerekiyor bazılarınız tarafından. Ee, çok hızlandırmak isteyen biri var. Ya ben diyorum hayırı kabul etmiyorum diyor yani. Ee, burayı böylece bırakamam. Hani sen, senin de bana gelmeyeceğini ya da çok fazla bir şey yapmayacağının farkındayım ama biliyorum senin de gönlün bende. Ee, o zaman iş bana düştü. Ben sana koşarım diyor yani. Size gelelim. Oo, Kılıç Şövalyesi. Yani biraz böyle evet savunma yapmak var sizde. Tılsım kralı. Ay sizde nedir yani bu tılsımlar? Aa, gerçekten işinde gücünde böyle yükselmesini, para kazanmasını beklediğiniz biri olabilir. Hani çok azınız için geçerli olur belki bu mesaj ama böyle bir mesaj var, söylemeden geçemeyeceğim. Ee, yani birlikteliğiniz maddi engellere takılmış olabilir. Neden olmasın? Hani böyle bekliyorsanız burayı çözüyor bu kişi. Bir kere en baskın mesaj bu. Ama dediğim gibi az bir kitleye ulaşabilir. Yine de söylemeden geçmek istemiyorum. Sizde de gerçekten kendinizi koruma enerjisi var ama dediğim gibi adınızı konuşmayayım. Ee, uyduğu şekliyle siz yorumlayın. Ama böyle bir hani istemiyor gibi görünüyorum ama çok büyük bir şey yaparsan da hani kabul edeceğim. Ee, ama çok bana bunu ispat etmen lazım, çok göstermen lazım. Ve hemen de sana gardımı indirmeyeceğim, hemen pes etmeyeceğim sana. Hani çünkü kalbimi de kırdın ve beni de yıldırdın.
Ee, başta böyle çok sana tekrar bir şans veriyormuşum gibi görünmeyebilirim ama senin şansını zorladığını görmek istiyorum diyorsunuz. Böyle bir şey bekliyorsunuz karşı taraftan ve bence bu kişi bunun çok çok farkında. Tılsımları falan böyle kazanıp <laughs> kazanıp önünüze koyuyor yani. Çok da sağlam gelecek. Tılsımlar aynı zamanda toprak enerjisi, hani biliyorsunuz tarot izleyenler ve e, hani böyle kararından döndürmesi zordur, yerinden oynatması zordur. Böyle e, sağlamlık ve güvenlik hissi veren kartlardır olumluları. E, bu kişi böyle kalıcı olmaya geliyorum falan diyor yani. Hani git gel git gel böyle bir kop, e, kalbini kırdım, uzaklaştırdım, geri gelmeni bekliyorum, olmuyor falan böyle işte bu dengesizlikler falan, hiç artık bunlar da benim bu taraklarda bezim yok yani, ben kalıcı olmaya geliyorum. Hayır da kabul etmiyorum dedi. Ne yapalım o zaman? Şuraya kart alayım mı acaba? Alayım, tamam hadi. O kadar açtık, biraz daha kart alayım. Diğer desteği almaya uzandım ama. Ay ne diyeyim ya, ben seni mutlu etmeye geliyorum dedi. Hayalimde bu var. Hayalimde seninle mutlu olmak var. Ee, bunun için elimden geleni ardıma koymayacağım. Elimden geleni sonuna kadar yapmazsam hani kendi yüzüme bakamam. Yani kendime bunun hesabını veremem. Ee, böyle reddedilmek falan umurumda değil. Gerçi hayırı istem hayır cevabını kabul etmiyorum deyip sonuna kadar savaşmak isteyen, gitmek isteyen biri var ama e, böyle hani sonucunda bunun olmasını istiyor ama daha çok böyle e, bunun için savaşmayı ve kazanmayı istiyor yani, anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Ben seninle mutlu olmaya ve seni mutlu etmeye geliyorum dedi. Peki. Ay sizde de Magician geldi, Magician. Yani evet, burada içten içe bekleyenler, içten içe böyle manifestleyenler, ya olur mu diyenler, hani çok çok böyle rasyonel düşündüğümde, aklımı dinlediğimde falan hani bu ilişkiye, bu bağlantıya bana geri gelmesine ya da bir şeyleri düzeltmesine çok da ihtimal vermiyorum. Çok olası görünmüyor artık, mantığım başka türlü konuşuyor. Ama yani keşke böyle bir mucize olsa da bu kişi bir atağa geçse. Hani ayaklarımı bir yerden kesse, böyle sonuna kadar her şeyi düzeltmek için geliyorum diye gelse, şöyle bana koşsa, kapıma gelse yani karşıma çıksa dimdik, çok net, çok kararlı, bu azmini bana gösterse diye de bir yandan bir tarafınız istiyor, diliyor. Yani benim burada gördüğüm bu dilek gerçek oluyor arkadaşlar, müthiş geldi. Hani böyle bu O ve Sen açılımlarında ara ara yapacağım. Siz istediğiniz açılımları dinleyebilirsiniz. İstediğiniz serileri takip edebilirsiniz. Uyanları alabilirsiniz tabii ki. Burayı da istiyorsanız alın, kabul edin. Yani müthiş geldi burası, film gibi geldi. Hani e, çok kararlı. Haydi inş, görüşürüz.